Herkese selam, herkese merhaba dostlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Benqı Coin'in teknik analizini yapacağız. Grafik üzerinde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabi videomuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var. Bu kanalda gördüğünüz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi şahsi fikirlerimdir. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bir de sizden ufak bir ricamız var. Şu anda gördüğünüz üzere kanalımın videolar kısmındasınız. Ve fark ettiyseniz sizler için elimden geldiğince kaliteli ve özgün içerikler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Şu anda gördüğünüz üzere Benqi USDT paritesinde inceliyoruz. Şu anda 4 saatlik paritedeyiz ve anlık fiyatımızın 0.017 dolarlarda gezindiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Önümüzde bir direnç olduğunu görebilirsiniz. 0.018'lerde olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyede bir direnç var. Bu direncin bize yakın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu direncin kırılımıyla birlikte ciddi bir sıçrama beklediğimizi söyleyebiliriz. Yani şu hedefin bize uzak olmadığını, 19'ların 20'lerin bize uzak olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki direncin kırılımıyla birlikte. Tabii önümüzdeki direnç kırılacak mı kırılmayacak mı onun bir muamma olduğunu şimdi biz sizlere anlatacağız. Şöyle bir bizim bir yükselen trendimiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda yükselen trendin sınırında da değil, yani biraz yükseliş habercisi olduğunu söyleyebiliriz. Bizim buralarda bir destek noktamız olacak arkadaşlar. Bu destek noktamızı da şura olarak belirleyebiliriz. Yani buradan düşme ihtimali düşse düşse benim tahminimce 0.016'lara kadar düşebilir. Buradan tekrardan piyasanın çok olumsuz yönde gitmemesiyle birlikte çok ciddi düşüşler yaşamamamız ile birlikte önümüzdeki direncimizi kıracağımızı 0.020'lere kadar yükselebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar kısa vadede. Kısa vadede dediğim gibi bu şekilde bir de MACD'ye bakalım kısa vadede. Şöyle MACD'mize baktığımızda MACD'miz sıfırın üstünde yeşil mumlar yaktığını görebiliyorsunuz. Bu da yani olumlu bir yönde seyrettiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Olaya orta vadede bakmak istesek şöyle bir günlük grafiğimize geçelim arkadaşlar. Bir günlükte de daha önce kıramadığımız bir direnci kırdık. Güzel bir yükseliş yakaladığımızı söyleyebiliriz. Şöyle baktığımızda zaten son 2 gün içerisinde %10, hani %10'a yakınlık bir yükseliş yaşadığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi direncimizi kırmış bulunmaktayız. Bugün içerisinde kapatırsa direncimizi kırmış sayılacağız ve önümüzdeki direnç olan 0.018'e kadar yükseleceğiz. Yani en kötü ihtimalle buralara bir mum atacağız. Direncimizi kırdığımızı kanıtlamak için aşağı yönlü bir hareket gelebileceğini tahmin ediyorum. Tekrardan 0.016'lara orta vadede. Buradan tekrar yükseliş ile tekrardan direncimizi kırabileceğimizi söyleyebiliriz. Burada en iyi yardımcı olacak indikatörümüz MACD'dir arkadaşlar. MACD'ye baktığımızda şu anda sıfırın üstünde ve MACD'yi yeniden yeşil mumlar yakmaya başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar.
Yani şu anda MACD'de de olumlu bir durum olduğunu göz önünde bulundurabiliriz arkadaşlar. Bu nedenden dolayı orta vadede de şöyle baktığımızda şu seviyelere kadar 0.029'lara kadar önümüzdeki birkaç ay içerisinde arkadaşlar bir yükseliş beklediğimizi söyleyebiliriz. Tabi burada altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Bu piyasa tamamıyla Bitcoin hakimiyetindedir. Bitcoin'in ne yönde ilerlediği bizim altcoin sepetimizi çok ama çok derin bir şekilde etkiler. Bu nedenden dolayı Bitcoin'in kendisini de baz alarak yatırım yapmakta fayda olduğunu dile getirmek isterim. Dediğimiz gibi orta vadedeki hedefimiz şöyle tekrardan söyleyelim sizlere, şu seviyeler olabileceğini söylüyorum. 0.029 yani 0.030'lara kadar bir yükseliş gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar önümüzdeki birkaç aylık süre içerisinde. Şöyle gelelim ve bir haftalıkta yani uzun vadede inceleyelim. Bollinger Bandlarında bir haftalıkta alt bantta olduğunu görebiliriz. Grafiğimizin yavaş yavaş Bollinger Bandlarının sıkıştığını görebiliriz. Hacimli mumların gelmediğini görebiliriz. Bu da bir dezavantaj olduğunu söyleyebiliriz. Bir haftalıkta MACD'ye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. MACD'ye baktığımızda sıfırın altında, baya baya altında. Burada bize bir A sinyali verdiğini söyleyebiliriz. MACD'nin yanı sıra şöyle bir saniye MACD'mizi kapatalım, kafamız karışmasın. MACD'mizin yanı sıra burada hareketli ortalamalara bakmak istiyorum. Şöyle geldiğimizde şu kısmını kapatalım. Burada bize bir artı 2 vermiş. Yavaştan alabileceğimize, alım yapabileceğimizi söylemiş. Artı 2'yi verdikten sonra 0.002'lik bir yükseliş yakaladığımızı söyleyebiliriz. Bu aslında biraz az bir yükselme olabilir. Bunun için biraz beklememiz gerektiğini söyleyebilirim. Yani bu artı 2'yi verdikten sonra güzel yükselişlerin geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz bir de günlükte bakalım hareketli ortalamalara. Günlükte de baktığımızda yine bize bir artı 2 verdiğini görebilirsiniz. Yani uzun vadede de şimdi tekrardan dönelim, bir haftalığa fazla kafa karıştırmayalım. Uzun vadede ne olur diye soracak olursanız aslında bunu tam bir grafik üzerinden yorum yaparak söyleyebileceğim bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bunu daha önce kanalımızda inceledik. Uzun vade hedefini analiz yaparak, projesi hakkında bilgi toplayarak sizlere söylemiştik arkadaşlar. Ama grafik üzerinden yine bir tahmin edecek olursak 0.01'ler bizim için bir tahmin arkadaşlar. Sizler için direnç noktası olarak burada belirledim zaten. Yani orta vadede 0.030'lara kadar gelebileceğini, uzun vadede de 0.1 dolarlara kadar gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabi buradaki uzun vadeden kastımız 1-1,5 yıllık bir süreç. Yani boğa piyasasına girdiğimiz andan itibaren 0.1 dolarları garanti olarak görüyoruz arkadaşlar. Tabi eğer piyasa çok daha olumlu yönde giderse, boğa sezonu oldukça uzun sürerse ATH yapmamızın kaçınılmaz olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. ATH'ımız baktığımızda şöyle 0.4 dolarlar olduğunu görebiliyoruz. Ancak ben ATH olarak buranın baz alınmasını pek doğru bulmuyorum. İlk hedefin 0.022'ler, ardından da 0.027'ler 25'ler olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani buraların bizim için hedef olduğunu söyleyebilirim. Böyle çok yükseklerden uçmanın da bir manası, hayal satmanın da bir manası olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ancak dediğim gibi uzun vadede en kötü ihtimalle 0.1 dolarlara da gelebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de tekrardan kısa vadeye dönüp sizlere nerede alım yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Bunu unuttum arkadaşlar. Nerede alım, nerede satım yapabiliriz diye soracak olursanız, eğer kısa vadede trade yapıyorsanız 0.017'lerde dediğim gibi bir destek noktamız var. Ben olsam nerede alım yapardım arkadaşlar? Ben olsam buradaki direncimizin kırılmasıyla birlikte alım yapardım. Veyahut da buradaki desteğe dokunulmasıyla birlikte alım yapardım. Traderlar için söylüyorum. Yani şöyle diyeyim ben size. Şöyle kalemimi alayım. Eğer buradaki desteğe tekrardan gelirsek ben buradan alım yapıp böyle çıkmasıyla birlikte burada satış yapabileceğimi söyleyebilirim. Buradaki direncimizi kırdı diyelim. Böyle aşağı yönlü bir hareket sergilemedi diyelim. O zaman da buradaki desteğimizin üzerinde 4 saatlik kapatmasıyla birlikte alım yaparım. Gider bu seviyelerde 0.020'lerde de satarım arkadaşlar. O da bana ne kadarlık bir kar marjı verir? Burada alım yaptığımı farz edersem %10'luk, %15'e yakınlık bir kar marjı verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir kar marjı olduğunu düşünüyorum. Nereye stop koymalı diye de soracak olursanız 0.0165 rakamının altında bence satım yapılmalı arkadaşlar. Yani stop koyulmalı daha doğrusu. Bu seviyenin altında düşmesiyle birlikte şu seviyelere kadar 0.015'lere kadar mum atacağını söylüyorum. Tabi bunların hepsi traderlar için geçerlidir arkadaşlar. Zaten uzun ve orta vade yatırımcılar nerede alım nerede satım yapacağı pek önemli değildir arkadaşlar. Zaten bu insanların parası %50, yeri geliyor %100 katladığı oluyor orta ve uzun vade yatırımcılar için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi lafı biraz toparlayalım. Uzun vadedeki hedefimizi söyledik. Orta vadedeki hedefimizi söyledik. Kısa vadede nerede alım, nerede stop koymalıyız bunları söyledik arkadaşlar. Nerede satmalıyız bunları dile getirdik. Aslında bu videoda size verebileceğim bilgiler bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Umarım sizlere bir faydam dokunmuştur arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Diyeceklerim bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.